Manyak mısın lan sen?
Boran yaşıyor.
Kapıyı kapa. İçeridekilere bir şey söylemedin değil mi?
Hayır baba.
Bunu bana daha önce niye söylemedin? Defol git lan! Bunlar sadece aramızda kalacak, tamam mı?
Şaho, ne diyorsun? Alo.
Sen benim torunumsun. Ben nefes aldığım sürece de öyle olacaksın.
Eğer oğlumun kılına zarar gelirse suçluya suçsuza bakmam, bu dünyayı yakarım. Bu dünyayı yakarım.
Ya Boran, of!
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Bildiğiniz gibi Boran ağır hasta ve Cihan, ne olursa olsun onun sağlığını geri kazandırmak istiyor. Peki aşkı Alya'ya ne olacak? Eğer siz de Boran'ın ilerleyen bölümlerde diziden ayrılmasını istiyorsanız, videoyu beğenin bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca en güncel dizi tahminlerinden haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olun. Şahin Boran'ın dönüşünü öğrenince hemen bunu Ecmel'e bildirmek istiyor ama burada ise Nare yanlış bir karar veriyor ve Şahin'e Boran'ın onun kardeşi olduğunu söylüyor. Bu durumda Şahin'in şimdilik babasına bir şey söylememesine ve Boran'ı korumasına neden oluyor. Çok yakında Boran uyanacak ve geçmişten bazı sırları ve belgeleri ortaya çıkaracak ve herkes Ecmel'in suçlu olduğunu anlayacak ve işte o zaman Ecmel pişmanlık gösterecek. Ecmel'in hayatı ilerleyen bölümlerde büyük değişikliklere uğrayacak. O Boran gerçeğini öğrendikten sonra bunu Fidan'dan saklamaya çalışacak ve yavaş yavaş Fidan'dan ayrılmayı, tekrar Sadakat'le birlikte olmayı düşünmeye başlayacak. Lütfen siz de yorumunuzu yazın. Sizce Sadakat Ecmel'le evlenir mi? Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.